22 santime 22 santim bir kataloğum olsun benim. Yani kare olarak düşünün. Bunu yatay olarak düşünebilirsiniz, dikey olarak düşünebilirsiniz. Kareye yakın bir boyut yapabilirsiniz. Yani değişik formatlarda boyut yapabilirsiniz. İlla
Düz bir şekilde
farklı bir standart olması gerekmiyor. Genelde A4 ve A3 hani sık kullanılan kağıt boyutlardır ama genelde A4 de çok fazlasıyla kullanılıyor.
Silmek için de yine toz kutusundan bakın siyah değil de beyaz olan Direct Selection Tool seçeneğine gelip buradan yine kenara tıklayıp seçili hale getirip silme tuşuna bastığınız zaman seçili şu şekilde silebilirsiniz.
Ama özel bir boyutta yapabilirsiniz. Şimdi burada ben size basit bir katalog nasıl yapılır, bir katalog yani kapağı nasıl yapılır onu göstereceğim. Yine aynı yöntemle bir önceki videomuzdaki yöntemle önce bir çizgi çiziyorum buraya.
Geldim, seçtim. Bu seçtiğim alanları silebiliyorum veya siyah okla bütün hepsini siliyor.
Bunu çoğaltıyorum. Şöyle
Beyaz oka geldiğim zaman da seçtiğim alanları siliyor.
şu şekilde büyütüyorum bunu.
Eğer ben buradan siyah oka gelirsem, siyah oka geldiğim zaman siyah okla bu pad kısmını taşımış oluyor.
Şöyle yeterli diyorum. Evet. Büyüttükten sonra şu çizgi, üstteki çizgiyi biraz daha ileriye alıyorum.
İstediğim yere taşıyabilirim.
Güzel. Bunu yine sağ tıklıyorum.
Beyaz alanla da yani Direct Selection seçeneğinde gösterelim.
Transform Selection'dan Reflect yapıyorum. Öğrenmeniz için bu yolla devam ediyorum. Copy diyorum. Aynısından bir tane oluşturdum.
Edge Selection Tool seçeneği Pen Tool seçeneğini
Biraz önce yapmıştık. İşte bunları seçiyorum.
taşıyor. Direct Selection Tool seçeneği de herhangi bir alanı siliyor.
Seçtikten sonra yine şu şekilde
Yani mesela diyelim yanlış oldu bu.
aşağıya doğru çekiyorum.
Seçim az önce silmiştim veya yanlış oldu.
Alta doğru çekiyorum. Bir tane daha oluşturuyorum.
İstediğimiz yere ileri götürüp yapabiliyoruz veya buradan
Hatta şöyle de yapabilirim. Bunu aynı zamanda klavyeden de yapabilirsiniz arkadaşlar, bu ileri geri getirmeleri.
Pen Tool seçeneğine geldim. P'ye bastım. Şu şekilde ileriye doğru getirdim bunu.
Tamam mı?
Eğilip bunu çaplarını azaltmam gerekiyor.
Klavyeden de yapabiliyorsunuz. Evet, şöyle bir tane oluşturdum.
Yine aynı Direct Selection seçeneğiyle çap alarak bu şekilde azaltabiliyorum.
Hatta şu şekilde yapayım. Evet, bu şekilde yapayım.
Şimdi bunun bir de kaydedildiği yer var.
Evet, lekem bu oldu. Şimdi bunların hepsini seçiyorum.
Kaydedildiği yer de Windows'dan Path seçeneği.
Bunların hepsini seçtikten sonra
Path seçeneğine geldiğimiz zaman bakın burada Work Path seçeneği oluşturuyor.
bunu expand yapacağım.
Work Path seçeneğinde bu path'imizi kaydetmiş oluyoruz.
Yani çünkü çizginin içine fotoğraf yükleyemeyeceğim için expand yapacağım.
Eğer kaydetmesek ne olur? Bakın kenara kaydetmezsek herhangi bir yere
Buradan da fill'i kaldırıyorum. OK diyorum. Yani bütün hepsini stroke yaptı gördüğünüz gibi.
Work Path direkt olarak kaybolmuş oluyor ve en son yaptığımız işlem ortaya çıkıyor.
Şimdi ben bunları seçtikten sonra tekrar
Dolayısıyla yaptığımız lekenin kaybolmaması için
Shape Builder Tools seçeneğine geliyorum. Buradan belirli bölümleri atıyorum. Mesela bunu istemiyorum.
muhakkak çift tıklarım Çift tıkladıktan sonra bakın şöyle Path 1 diyor.
Alta basacağım, tıklayacağım. Bunu istemiyorum. Alta basacağım, tıklayacağım. Bu şekilde.
Path 1 diyeyim.
Şimdi bunları yaptıktan sonra hatta şöyle yapalım. Bunu değil de şunu çapraz olsun birbirine. Bunları istemiyorum. Çıkarttım. Şimdi burada arkadaşlar isterseniz bunları yan yana birleştirebilirsiniz veya ayırabilirsiniz. Ben birleştirmek istemiyorum. O yüzden bunları kendi içlerinde bütün yapacağım. Bakayım şöyle bir. Hatta şöyle de yapalım.
Bakın buna bastığınız zaman yaptığınız
Bunu bir bütün, bunu bir bütün, bunu bir bütün, bunu bir bütün, bunu da bir bütün olsun. Şu şekilde tıklıyorum üzerlerine hepsinin.
İkinci seçeneğimiz
Bunları eğer birleştirmek istersem de bunları birlikte seçerek birleştirmiş oluyorum.
eğer eliniz iyiyse veya
Şimdi gelelim görsel. İnternetten görsel buldum. File'den Place diyorum.
eğer el ayağı
Place dedikten sonra buradan farklı görsellerimi seçiyorum.
Dekupe ettiğiniz zaman en önemlisi şu: başladığınız noktaya gelip tekrar geri dönmeniz.
Evet. Görselleri seçtim. Görselleri seçerken Command tuşuna basıyorum. Yani komut tuşu PC'ler için Ctrl, Macintosh'lar için de CMD tuşu. Bakın buraya bunları şu şekilde Shift'e basılı tutarak belirli ölçülerde yerleştiriyorum.
Yaparken yakınlaşıp 2 pikselden içeriden aldığınız zaman da bu da serbest elle dekupe yapmak.
Yine yan tarafa geliyorum ve
Bakın yine alt kısma tıkladığım zaman bu yaptığım dekupeyi
belirli ölçülerde bunları yerleştiriyorum. Şunu kenara çekiyorum.
bilgisayar için evet, şu şekilde seçili hale
Yine yatay. Bakın o resim kısmına gösteriyor. Şimdi
yapmamızdaki sebep
bunları arkadaşlar yine Expand'la ayırıyorum bunları. Hepsi farklı olsun çünkü. Ayırdıktan sonra şimdi geliyorum buralara fotoğraf yerleştireceğim. Bunları da şu şekilde ungroup yapıyorum. Eğer grupluysa ungroup yapıyorum. Birbirlerinden ayırıyorum. Bakın şu an birbirlerinden ayırmış oldum. Hepsi ayrı. Buraya fotoğraf yerleştireceğim diyelim. Geldim. Bu fotoğrafımı alıyorum. Bunun üzerine çekiyorum. Yakından göstereyim. Daha sonra şöyle kenarına geldiğim zaman, bakın kenarına geldiğim zaman şöyle bir okum çıkıyor. Görüyor musunuz? Bu şu demek oluyor. Beni döndürebilirsin demek istiyorsan. Yani bunu döndürebiliriz bu şekilde çıktığı zaman. Ama içine geldiğim zaman bu kez de bunu büyütebiliriz. Büyütürken muhakkak Shift kullanıyoruz. Bunu unutmayalım. Şimdi bunu döndüreceğim ben. Şu şekilde buradaki alttaki dikdörtgenime göre ben bunu döndürüyorum arkadaşlar. Döndürdüm. Sonra bunu arkaya atıyorum. Object send to back. Daha sonra bunu ve Shift'e basırıp bunu seçiyorum. Sağ tıklıyorum. Buradan
Yeah.
Evet, şu an görüldüğü üzere arkadaşlar benim kataloğum hazır. Kapağı. Bakın böyle bir etki yarattım. Değil mi? Gayet iyi oldu yani. Aslında baktığınız zaman basit dikdörtgenlerden oluşan bir obje. Ama içlerine işte görsel koyduğunuz zaman etkili oluyor. Hemen daha önce aldığımız, hemen internetten aldığımız logomuzu da buraya getirelim.
Şimdiden hepinize başarılar diliyorum her zaman olduğu gibi.
Koyalım.
Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi beğenirseniz
Logomuzu da istediğimiz gibi yere koyabiliriz. İstersek buraya koyabiliriz.
yayını yaparız.
İster buraya koyabiliriz, ister alta koyabiliriz, ister buraya koyabiliriz. Şimdi sloganımız neydi? Tekrarlayalım. Unuttum demeyin.
Başarının mimarı.
Efendim?
Başarının mimarı.
Başarının mimarı dedik. Hemen bakalım. Şuradan F klavyeye çevireyim. Başarının mimarı dedim. 3 nokta yan yana koydum. Bunu da büyüttüm. Transform seçeneğine Shift'e basmayı unutmuyoruz. Bakın buradan.
Evet, herkese merhaba arkadaşlar.
Bunun fontunda böyle değişik bir font yapalım.
Hoş geldiniz hepiniz. Umarım seste ve görüntüde bir sıkıntı yoktur.
Böyle el yazısına benzer bir font yapalım. Ya da el yazısı fontu.
Eğer seste ve görüntüde bir sıkıntı varsa lütfen yorumda belirtin.
Evet, şu olabilir. Fena durmuyor. Ve bunu da hadi biraz daha şey yapalım arkadaşlar.
Yorumlara bakıyorum şu anda. Hepiniz hoş geldiniz bu arada. İyi akşamlar herkese.
İşi farklılaştıralım.
Bu akşamda yapacağımız şey belli.
Biraz daha güzelleştirelim daha doğrusu. Bir özellik daha katalım bunun içine.
Geçen yaptığımız yayındaki olayı yapacağız.
O da Tape Pen, Path On seçeneğine gelelim.
Ne yapıyorduk? Sizler bana eski göndermiştiniz. Ben de göndermiş olduğunuz eskilerden logoları hazırlayıp size göndermiştim.
Buradan pen'e gelelim. Basılı tutalım. Şöyle bir çizgi çekelim.
Bugün yine aynısını yapacağız.
İç rengini boşaltalım. Dış renginde yapmasak da olur ama görmek açısından şimdilik siyah yapalım.
Katılım çok yüksek olmadı. Onu en başta söyleyeyim. Çok fazla logomuz yok. Ben Seçtiğim logoları göstereyim arkadaşlar size. Bu arada şöyle ekranda aşağıya alalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bunu kopyalıyorum.
Tamam. Şuradan ben size gelen logoları göstereyim.
Bunu kopyalıyorum şimdilik. Şöyle şu uzun yoldan yapayım görünsün diye.
Bir tanesi Azime Kara.
Kopyaladım.
Küçük bir güzel tilki var burada.
Ve bunu çöpe attım. Şimdi bizim burada gördüğünüz gibi bir şeklimiz var.
Tilkimizi çizeceğiz. Hemen onun yanındaki benim bu arada fazla logo gelmediği için ben bunu aldım oraya.
Burada Tape on a Path Tool seçeneğine geldim. Buraya tıkladım ve paste yaptım.
Bunun çalışmasını beraber yapacağız burada. Hemen onun yanında bir tane de Tiger var. Bunu da gönderen arkadaşımız Hemen onun yanında Mehmet Emin Türk Yılmaz'dan gelen bir logomuz var.
Buradan edit paste diyorum. Tabi şey olmadığı için almadı.
Bir market sepeti yapmış. Market sepeti bana benim yaptığım market sepetini anımsattı biraz.
Başarının sırrı mıydı? Mimarı.
Ama tabii ki çok farklı burada.
3 nokta yaptık.
Ben sadece burada bir şey deneyeceğim.
Başarının mimarı dedik. Puntumuzu da büyüttük.
Muhammed burada mısın? Buradaysan chat'e yaz kardeşim geldim diye.
Şöyle yeterli olur.
Burada sadece bir şey deneyeceğim. Zaten burada K ve D harfi var gibi görünüyor.
E'ye bastık. Yani burada dikkat ederseniz işte düz değil de biraz daha eğimli yapmış olduk yazıyı.
Ben K çizgiyi çekmemeyi deneyeceğim. Onu bir denemek istiyorum açıkçası. Hemen onun yanında Muhammed Ali Kalan arkadaşımız göndermiş.
Bunu da koyduk. Tamam, güzel. Buraya kadar her şey güzel. Şimdi zemin atacağız.
A harfi, D harfi ve İ harfi logosu.
Zemin atmak için de arkadaşlar yine burada zemin atma noktasında hani kağıdın zemini değiştirmek değil de burada bir dikdörtgen yapıyoruz.
Şimdi bu logodan başlayalım. Hemen şöyle aşağı çekelim bunu. Logomuzu da ekranımıza alalım.
Bir dikdörtgen yaptık ve bunun renginde şöyle değişik bir lacivert yaptım.
Biraz daha genişletelim şöyle. Bunun da opasitesini her zaman olduğu gibi %30'lara kadar düşürelim.
Arkaya atıyorum. Yani send to back yapıyorum.
Daha sonra komut 2 ile ekranımıza gelelim.
Bakın bu şekilde oluştu.
Şimdi sol taraftan line tool'u alıyorum.
Şimdi burada ne yapmam gerekiyor? Koyu zeminde koyu renk okunmayacağına göre o zaman bunun rengini ne yapıyorum?
Line tool'u aldıktan sonra buradan stroke siyah alalım.
Beyaz yapıyorum.
Veriyorum. Stroke'u verdikten sonra şöyle eğer Shift'e basarsam 45 derece açıyla vereceğinden yanlış açıyla almış olacak.
Logolarımızın rengi de her zaman beyaza uygundur arkadaşlar. Bunu da beyaz yapıyorum. Ve böylelikle daha kataloğum bitmedi ama.
Shift'e basmadan şuradan bir hat çiziyorum.
Bir özellik daha ekliyorum.
Hatta bunu yukarıya kadar çıkartalım ki şuradaki de tam ortasına vermiş olalım.
O da şu. Geliyorum. Hepsini seçili hale getirdikten sonra kenarını diyorum ki beyaz yap.
Hemen buradan tutuyorum ve şöyle yukarıya doğru çıkartıyorum. Biraz daha yapmış olalım bunu.
Beyaz renge tıkladım.
Tekrar bir tane kopyasını Alt ve Shift'e basarak alıyorum ve şuraya kadar getiriyorum.
Stroke'a geleceğim buradan. Stroke rengimi de arkadaşlar şurada stroke değerimi de arttırıyorum.
Şimdi bunun aynısını ikisini beraber seçelim.
Bakın sadece bir arttırdım. 1 milimetre stroke değeri yaptım.
Seçtikten sonra Alt ve Shift'e basarak yan tarafa bir tane de kopyasını alalım.
İşte bu şekilde yapmış oldum. Şimdi
Bir de bunun tersinden vermemiz gerekecek.
arkadaşlar bu işim bitmiş oldu.
Hemen tekrar ikisini alalım. Bir kopyasını daha alalım.
Screen moduma geleyim.
Bunu da sağ klik yapıp transformdan ters çevirelim.
Full mod diyelim. Evet. Gördüğünüz gibi sadece ufak bir etkiyle böyle başarılı kapaklar oluşturabilirsiniz.
Şuraya kadar alalım. Hatta şöyle ortalamamız lazım. Çünkü şuradan bir kesintimiz daha var.
Bunu sadece dikdörtgenle değil, bunu aynı zamanda yuvarlakla da yapabilirsiniz.
Şöyle çekersem geri gelirim diye.
Ya da kendinizin belirlediği amorf, yani gelişigüzel çizgilerle de yapabilirsiniz.
Biraz daha yaklaşalım. Şunları şöyle sağ tarafa doğru çekelim.
Fırça desenlerine yapabilirsiniz.
Şurada bir hata var. Tabii o hatadan dolayı çizgimiz net görünmeyecek ama bu hatayı halledeceğiz.
Ve bu gibi şeylerle yapabilirsiniz. Aslında teknik olarak baktığımız zaman kapakta bir belki alt tarafa bir web adresi koyabilirsiniz.
Şunları da ikisini de alalım. Alt taraftaki de çizelim.
O kadar.
Şöyle alalım.
Yani kapakta çok fazla böyle dolu dolu olmaz.
Yatay çevirelim.